Merhaba Tamindir takipçileri, her ay sizler için üretmiş olduğumuz ayın 1500 ila 2000 TL'lik akıllı telefonlar listesinin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Umarım yeni yılınız güzel gidiyordur, hepiniz iyisinizdir. Hazır sizlere satın alma rehberi videosu açıklarken aslında şunu da söylemek isterim. Hem YouTube kanalımız üzerinde hem de Tamindir'in Instagram sayfası üzerinde birer adet akıllı telefon hediye ediyoruz. Şartları öğrenmek için bu iki yeri inceleyebilir. Sizler de şartları yerine getirerek şansınızı deneyebilirsiniz. Ve gelelim bu ayki listeye. Sevgili dostlar, sizlere birazcık üzücü bir haberim var. O da şu ki çember ne yazık ki daralıyor. Oldukça arama hacmi yüksek olan bu fiyat seviyesinde ne yazık ki bu ayki akıllı telefon sayısında bir miktar düşüş var. Geçtiğimiz aya göre biraz daha işe yarar cihazları seçmeye çalışırken sizlere fark ettim ki bu akıllı telefonların sayısı oldukça azalmaya başlamış ve gel gelelim günün sonunda şu listeyle devam etmek isterim sizlere. General Mobile GM20 var listemizin ilk sırasında. GM20 64 GB'lık versiyonu 1600 ila 1700 TL'lik bir fiyat bandıyla şu anda satışta sevgili dostlar. Bu akıllı telefon için sizlere şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu cihaz ben deneyimleyemememe rağmen etraftan hakkında iyi şeyler duyduğum, tasarım ile güncel tasarımları yakalamış bir şu anda tasarıma sahip sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Meizu M10 32 GB'lık versiyonuna baktığımızda ise 1700 TL'lik bir fiyat etiketiyle şu anda satışta olduğunu görmekteyiz. Meizu'nun bu akıllı telefonda yine ben deneyimleyemedim ancak teknik detaylarına baktığımda diğer cihazlar gibi günlük işlerinizi rahatlıkla yapabileceğiniz, sosyal medyada oldukça güzel vakit geçirebileceğiniz ve tatmin edebilecek sizi bir akıllı telefon olmuş. Yine sizlere aktaralım. Oldukça favori bir akıllı telefon Huawei Y6 2019. Bu akıllı telefon ise şu anda 1900 TL bandından satışta bulunuyor sevgili arkadaşlar. Tabi videoyu hazırladığım bugün, yani 7 Ocak bugün sevgili arkadaşlar. 7 Ocak 2021 tarihinde bu fiyatlar geçerli. Ay boyunca düşebilir ya da artabilir. Ben çok zannetmiyorum düşeceğini. Genel anlamda yükseliyor bütün her şeyin fiyatı ama umarım düşer de sizler de daha uygun fiyatlara bu akıllı telefonları satın alırsınız. Devam edelim arkadaşlar. Bu fiyat seviyesinde kendisine çok iyi bir yer edinen aslında bir marka olmayı da başaran Realme C11 modeliyle karşımızda burada. 32 GB'lık bu akıllı telefonun fiyatı ise 1900 ila 1950 TL bandında gidip geliyor.
Dediğim gibi C11'de diğer akıllı telefon modelleri gibi gayet günlük işlerinizi yapabileceğiniz ve gayet de yaptığınız tüm işlerde işlerinizi görecek bir akıllı telefon modeli olarak karşımıza çıkmakta sevgili arkadaşlar. Casper Via P3'e baktığımızda ise bu ay 2000 TL bandına yaklaşan bir fiyatı var. Casper Via P3 hem Casper'ın yerli bir firma olmasından ötürü servis ağı ile bizleri aslında biraz daha mutlu edebilecek bir akıllı telefon, eğer bir sorun yaşarsanız tabii. Bunun yanı sıra da genel anlamda kameralarıyla, performansıyla ve tasarımıyla güncellik yakalanmış bir akıllı telefon olduğu için bu listede kendine yer bulmayı başardı. Xiaomi'ye gidelim. Xiaomi'siz olmuyor bu listeler biliyorsunuz. Xiaomi Redmi 9C 32 GB'lık versiyonuna baktığımızda 2000 TL'lik bir fiyat etiketiyle bu akıllı telefonda bu ay satışta olduğunu görüyoruz ki yine aslında Xiaomi severleri tatmin edecek, günlük işlerinizde de her türlü işinizi yapabileceğiniz bir cihaz olmuş bu akıllı telefon. Ve Samsung Galaxy A01'e baktığımızda ise bu akıllı telefon aslında doğrudan zaten hani bu fiyat bandındaki kullanıcıların yakalanabilmesi için ülkemizde satışta olan bir modeldi ve bu listede de en tepede kaldı. Çünkü 2000 TL'nin birazcık altında ya da 2000 TL'nin birazcık üstünde değişen bir fiyat etiketine sahip bu akıllı telefon. Bu cihaz için de şunu söyleyebilirim. Diğer cihazlara göre ekran kalitesi biraz daha iyi olabilir ancak şöyle bir durum var burada da, pil ömrüyle sizi bir miktar üzebilir. Onu da buradan sizlere hatırlatmış olalım. Ve tabii ki listemizin sonuna gelirken tekrardan hepinize iyi bir yıl diliyorum. Diğer teknoloji haberleri ve teknoloji videolarımızı da kaçırmamak için hem tamindir.com'u hem de sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.